Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi Şafii mezhebine göre heyat diye tabir edilen namazın sünnetlerinde devam ediyoruz. Ve minha, bu sünnetlerden birisi vad'ul yedeyn alel fahzeyn fil culusi litteşehhüdül evvel vel ahir. İlk teşehhütte de son teşehhütte de otururken elleri uylukların üzerine koymak. Ve minha, diğer bir sünnet en yabsutal yedel yusra bihaysu tekunu ru'usu esabi'il yed müsamiteten lir rukbeti ve burada bitti. Diğeri de bu otururken sol elinin parmaklarını açacak. Baş parmakları o diz kapağının hizasına gelecek şekilde, diz kapağına gelecek şekilde tam ellerini açacak. Burada sol el dedi çünkü şimdi sağ el o şey yapacak. Kelime-i şehadette o büyük kaldırılan parmaklar toplanacağı için onu ayrı söylüyor. Şimdi bütün namaz boyunca sol el böyle duracak. Diz kapağına, parmak uçları diz kapağına gelecek şekilde duracak. Ve minha en yakbida esabi'al yedil yumna illel isba'alleti beynel ibham vel vusta. Sağ elin parmaklarını da kapatacak. Sadece baş parmakla orta parmağın arasındaki parmak. Şu parmak. Şehadet parmağı dediğimiz parmak. Bu parmak hariç ve yukalu leha el müsebbiha bi kesril ba, buna müsebbiha deniyor. Yani tesbih eden demektir. Yani tesbih parmağı. Müsebbiha. لِأَنَّهَا يُشَارُ بِهَا عِنْدَ tesbih. Çünkü tesbih sırasında bu parmakla işaret edildiği için bu parmağa müsebbiha denir. Türkçe şehadet parmağı da şehadet parmağı diyoruz. Arapçada müsebbiha denir. Ve tüsemme sebabe. Arapça buna sebabe de denir. Fakat burada o tabiri kullanmıyor. Şimdi tarif için söyledi. Tarif için sebabe dendiğini ona söylendi. Ama izah ederken bak ne dedi? Baş parmakla orta parmağın arasındaki parmak.
Ki müsebbiha denir dedi. Şimdi neden sebabe tabirini o kısımda kullanmadı? Sonra tarif için buna sebabe de denir diyor. Niye sebabe deniyor? لِأَنَّهَا يُشَارُ بِهَا عِنْدَ السَّبْ. Çünkü seb sövmek demektir. Bir kimseye hakaret ederken, söverken tehditte kullanılır ya bu. Şöyle yapıyorsun ya. Bundan dolayı buna Araplar sebabe demişler. Ama şimdi teşehhüde işaret ederken buna sebabe diye söylemek, sebabe ile işaret hoş değil. Onun için buna müsebbiha, şehadet parmağı diyoruz. Anladık mı? Ve innema yusennu zâlike inde kavli fit teşehhüd illallah. Bununla işaretin sünnet olması teşehhütte illallah kavlindedir. Yani teşehhütte sol el açık, sağ el de açıktır. Tamam mı? Parmak şeyde, dizde duruyor. Teşehhütte eşhedü en la ilahe illallah dendiğinde, bak illallah sırasında parmak şey yapılır. Şu parmaklar katlanır. Tamam mı? Bunu böyle halka yaparsın. Bu şehadet parmağı da kalkar. İllallah sırasında. Hanefilerde anlatmıştım. Hanefi'de neydi? Eşhedü en la derken kalkar. İlahede durur. İllallah derken iner. Şafii'de öyle değil. İllallah derken kalkar, öyle durur, inmez. Ve yukrahu en yuharrike isba'ul müsebbiha. O müsebbiha parmağını, yani şehadet parmağını hareket ettirmesi mekrudur. Bu parmak hareket etmeyecek. Böyle sabit durur. Fe in harakaha fekad faala mekruhen alel esah. Eğer hareket ettirirse esah olan kavle göre mekruh bir iş yapmıştır. Ve ba'dum yekul inne salatehu tabtul. Hatta bazı Şafiiler dedi namazı batıl olur oynatırsa. لِأَنَّهُ عَمَلٌ خَارِجٌ عَنْ عَمَالِ salat. Çünkü namazdan hariç olan bir ameldir demişler. Fakat velakin haza daif. Fakat zayıf bir kavildir bu. لِأَنَّهُ عَمَلٌ yesir. La tabtulu bi salat. Çünkü ufak bir ameldir. Böyle küçük amelle namaz batıl olmaz. Ama keraheti var. Kasten onu şey yapmamak, hareket ettirmemek lazım gelir. <clears throat> Şimdi bu tahrikle ilgili şeyde yani bazı alimlerin o parmağın hareket ettirilmesiyle ilgili bazı kavilleri var. Bundan dolayı onu özellikle belirtiyor yani. Şafii usulünde Şafii bu tahriki reddediyor. Yani parmak hareket etmeyecek. Sabit dururken o parmağı oynatmayacak. Hanbeli mezhebinde anlatmıştım size. Orada bütün teşehhüd boyunca Allah lafzının geçtiği yerde parmağı indiriyor, kaldırıyor. Evet. Şimdi anlatmış mı Maliki'dekine bakayım. Maliki'de sünnetler içinde işlemedi onu. Evet. Diğeri ve minha en yeclise şahs fi cemi celesati salat müfterişen. Kişi namazın tamamında iftiraş haletinde oturması. Bu da sünnettir. Ve manel iftiraş, iftiraş dediğimiz iftiraşın manası da şudur. En yeclise ala ka'bi riclihil yusra. Sol ayağının topuk kemiği, ka'b dediğimiz o topukun iki yanında böyle çıkıntı kemik var ya ayağın orada. Abdestte yıkanması farz olan bölge işte. O iki kemiktir. Sol ayağının o topuk kemiğinin üzerine oturacak. Ve yec'alu zahra riclihi lil ardi, ve ayağının sırtını yere yapacak. Yere temas ettirecek sırtını. Ve yansibu kademehul yumna, sağ ayağını da dikecek. Ve yada etrafa esabi'iha li cihetil kıbleti, ve parmağının etrafını da kıble tarafına doğru çevirecek. Ve summiye iftiraşen, buna iftiraş diye tabir ediliyor. لِأَنَّ الْمُصَلِّ يَفْتَرِشُ قَدَمَهُ وَيَجْلِسُ عَلَيْهَا. Çünkü kişi burada ayağını yayıp, iftiraş yani yere sermektir. Ayağını yere sermiş oluyor ve üzerine oturmuş oluyor. Onun için iftiraş diyoruz. Yani Hanefi'deki gibi aynı. Sol ayağını Koyuyor, sol ayağı üzerine oturuyor. Ayağının topuk kemiği yere değiyor. Sırtı da şeydedir. Topuk kemiği değdi, sırtı da yere değdi. Sağ ayağını da dikiyor. Ayağın parmakları da kıbleye doğru. Sağ ayağın parmakları da kıbleye doğru oluyor. Haza izâ lem yekun bihi illetun. Tabi bu bir illet olmadığında temna'hu minel culus bi hadil keyfiyeti. Yani bu tarzda oturmaya engel olacak bir rahatsızlık filan bir sebep yoksa. Ama izâ kâne acizen an zalik, eğer bu böyle oturmaktan aciz olursa ki en kâne cismuhu dahmen ey seminen, mesela adam kilolu olur, böyle oturamaz. Fe innehu yeti bil keyfiyeti leti yakdiru aleyha, ne kadar kadirse bu keyfiyete yakın, ne kadar kadirse o kadarını yapar. Ve minha et-teslimetus saniye. Bu sünnetlerden birisi de ikinci selamdır. Çünkü birinci selam farz idi. İkinci selam. Fe inneha sünnetun inde Şafiiye. Bu çünkü Şafiiler indinde bu sünnettir. Evet. Bununla Şafii mezhebinin sünnetlerini, heyat sünnetlerini bitirmiş olduk. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.